Laterna TV Gurme. Bugün Çakırlar'dayız. Davut ve Sevgi Canöz'le birlikteyiz. Sevgi abla masayı donattı. Bu işi ben seni tanıdığımda Barış sitesinde girişinde hemen bir eczane vardı. O eczane ben de talip oldum. 2 milyon lira para istediler, vazgeçtim. Bir gün bir inşaat başladı. Allah Allah, ne inşaatıymış, buraya kim geliyormuş falan derken Davut Usta geldi.
Davut Usta geldi.
Simitçi Davut Usta geldi. Biz de Yeşim'de simitçi Davut Usta'ya gider olduk. Ama benim Ankara'da yediğim en lezzetlisi, yani çocukluğumdan sonra en lezzetli simiti ben Davut abinin yanında yedim. Sonra Sevgi Hanım'la tanıştık. Birbirimizi çok sevdik. Ben ona Sevim dedim. Aylarca Sevim devam etti. Sonra Sevgi olduğunu öğrendim. Onlarla bir program yapalım istedik ama bir türlü kısmeti olmadı. Bugün yeni dükkanlarında kısmetmiş ve başladık. Şimdi Davut abi, bu işe sen nasıl başladın? Nereden esti simit ustalığı?
Kanımızda varmış.
Öyle mi?
<laughs> Yani aile büyüklerinde varmış.
<laughs>
Yani benim rahmetli amcam piri derece kadar iyi bir ustaydı. 10 bin, 15 bin, 20 bin simitler yaparlardı. Ya usta onlar da aslında.
15 bin, 20 bin simit günde hem de.
He, bu. Hem de o zamanlar unlar çok 70 kiloydu. Ustalar 25 kilo unu kaldıramıyorlar yani. 50 kilolu 25'e düşürdü. Sonra 50'ye düştü. Şimdi bunların çoğu 25'e düştü. Köyde kuzu çobanı olursun ya da Ankara'ya gidersin. Gelirsin ilkokulu bitirmemişsin. Ya simitçi olursun, ya berber olursun, ya da tamirhanede çırak olursun. Şimdi benim büyüğüm simitçi. Kimin yanına gideceğim? Amcamın yanına geleceğim yani. Mecburen amcam oğlu var. Abim benden 3-4 yaş büyük, o da fırında çalışıyordu. Tabii büyüklerimiz var. Dayılarım hepsi bu işte uğraşıyorlar. Hem onların kanatlarının altında olmak. Hem de dedik ki biz de gidelim yazın işte o tatil oluyor, ne yapacağız? Gidelim Ankara'da simit satak, cebimizi 3-5 kuruş harçlık yapak yani bir şeyimiz olsun. Öyle yine bu işe sene 77'de başladım yani. Bir iki sene simit sattım. O ihtilaldan önceydi. Sonra çalışmaya başladık. İhtilal geldi, o köye gitti. O zaman bu işler biraz bozuldu. İhtilal bu işleri bozdu. Daha doğrusu bozdu desem şöyle oldu. Bizim köyün insanının %90'ı yani evet fırınla uğra çalışıyorlar ama hemen hemen hepsi de memur. Hem memur ve çalışıyorlar.
Hem fırınlarda çalışıyor.
Gece fırında çalışıyor, sabah da 8-9 dediğinde öyle. Ya adam ancak karnını doyuruyor. Memuriyette eskiden para yoktu. Ya gece fırında çalışıyor ya da işte geldikten sonra. O zamanlar fırında 24 saat çalışıyordu. Mesela saat 12'de öğlen 12'den sonra bir tane simit alamaz.
Öyleydi, evet, doğru.
Şimdi alamam, niye alamam? Şeye geçiyor, farklı bir sektöre geçiyor. Yani poğaçaydı, açmaydı, kekti, o zamanlar böyle kekleri var.
Doğru.
Onlar yapmaya geçiyorlardı. Simidi kesiyorlardı, kapatıyorlardı. Belirli bir saat onu ondan sonra şeye geçiyor. Ona göre de 3 vardiya çalışırdı fırın.
Oo.
Ya 3 vardiya çalışırdı. Hepsi işi biten devlet dairesinden kim işi bitti gelir fırında çalışıyor. Öyleydi yani. Öyleyle başladık. Ondan sonra çıraklık dönemi derken ihtilal döneminde dağıldı. Daha doğrusu fırınlara çalıştı. Çok zor bir dönem geçirdik. O bir 2-3 sene var ya, simit satıyorsun ya Bahçeli'de, Emek Bahçeli, Beşevler, buralar Ankara'nın en zengin mühiti o zamanları. Çünkü bakanlıklara en yakın yer orası.
Doğru.
Ve diğer kısımlar hepsi gecekondu. Sadece oralar şey apartman yani. Bir de NATO yolu Abidinpaşa tarafında var böyle daireler genelde. Zenginler orada oturuyor, biz oraya simit satmaya giderdik. Ulus'tan alırdık. Vay meydanından. Oraya giderdik. Orada Beşevler'in orada Fen Fakültesi'nin karşısında bir kıraathane vardı. Kahve. 20-30 tane seyyar toplanmış. Hepimiz aynı köylü akraba, emmi çocukları, kardeş falan. Zaten bir iki sokakta da simit satıp gidiyorsun. Sabah kimse simit satmazdı bu mahallede. Saat 3'ten sonra simit satılırdı. Daha önce de bir şeyinde de söyledim. Saat 3'ten sonra simit satılırdı. Mahalleli bilirdi. Biliyor ki sokaktan bir tane simitçi girecek şimdi 5 dakika. Ona göre de şey yaparsın yani.
Hazırlığını yapın.
Hazır çay. Öyle demek ki eskiden beri var ki bu saat 3 çayı.
<laughs> 5 değil yani.
Bir şey.
3 çay.
3 çay. Eskiden şimdi 5'e dönmüştür belki de. 3 dediğimizde biz de en fazla girerdik.
Sokaktan girerdim diyorsun.
Herkes bir sokağa dağılır. 4 dediğimizde çıkarız.
<laughs> Tezgah bir tepsi mi diyorsunuz?
Biter. Biter. Ya, tablası var onun.
Nedir? Tabla. Ha, tabla biterdi.
Tabla. Evet, mesela böyle kaça kaç diyor? 35'e 45 bir tabla diyor kare. Buna simit gidersin. Gücün yettiğinde. Mesela ben ilk başladığımda 50 simit alıyordum.
Hı hı.
Ya ben şimdi korkuyorsun, dökeceğim diye falan ama tablaya sıkı sıkı sarılıyorsun yani böyle yapıyorsun. Dökme korkusu var. Şimdi bilmiyorsun yani. Bu işin acemisin yani.
Doğru.
Her adam taşıyamaz. Zamanla alışıyorsun. Mesela 250-300 simit eğiliyorum, adamın boyu zor yetiyor. O kadar yüksekte. Tamamı bir de koşarak gidiyorsun.
Peki o şeyle nasıl taşıyorsunuz o?
Ya burada değil.
Bir tane simit gibi bir şey var kafanızda.
O aslında şeyden yapılıyor. Simit gibi bu bezden yapılıyor.
Hı hı.
İçine yani yün konuyor, bir şey konuyor. O yumuşak tutsun diye yani. Ya işte gazeteden sarıyorsun, kendine şey yapıyorsun, oraya oturuyor yani.
Ama
Bakalım oturuyor.
Peki ama dengenin çok sağlam olması lazım ya.
genelde bezden yaparlar.
Sağlık. Onu alışıyorsun ya. Artık koşuyorsun ya.
Öyle mi?
Bir ara diyorsun ki hadi kim hızlı koşacak? Koşmuyor da.
<laughs> Yarış yapıyorsunuz ya.
Yani böyle bir şeyler oluşuyor yani. Zamanla. Her şeyin bir ustası.
Peki oradan ustalığa geçtik.
Evet. Ya bir iki sene çalıştıktan sonra şeye geçtik tabii.
Ustalıktan
Bir heves var ya, fırını. Benim en çok hevesim de adam Rahmetli amcam böyle iyi kürekçiydi. İnsanı cezbediyor biliyor musun? Çırak olarak başlıyorsun. Zamanla bakıyorsun 3-5 sene sonra veyahut da 10 sene sonra diyelim yani. Ustalık o şeye geliyorsun yani.
O küreği sallamak da bir ustalık işi herhalde.
Çok büyük bir usta.
Öyle mi?
Bak şimdi derler ya, o dönem yüz derler ya bir işin profesörü, o işin profesörü yani.
Hı hı.
Ya o adam okumuş profesör olmuş ya, o da orada profesör. Her şeyin bir ustası olmuş. O adama gıpta etmek lazım bak.
Peki.
Niye biliyor musun ustacığım? O ateş yanıyor, ateşin başındasın sürekli. Nefes almaya zamanın yok denecek kadar. Böyle önünde iki kişi simit açıyor, 5-6 kişi 10 kişi simit bağlıyor. Bir yandan önüne gelip bir yandan pişirip çıkartmalısın yani. Çoğu da yani %90 şey olmasın, bu kürekçilerin hepsi alkolü.
Alkolik. <laughs> O zor iş çünkü.
Hepsi içki içerdi yani. Zor iş. Diyor ki anca bu beni paklar. Genelde de böyleydi yani.
Peki odun ateşinde pişiyordu o zaman.
Abi diyor doğalgazı nerede buluyorsun, şeyi nerede buluyorsun?
Şimdi doğalgaza dönüldü mü şimdi?
Doğalgazı şimdi diyor. Bu da devletin şeyi.
Peki öyle mi?
Mecburi kılıyor. Yoksa odunlu fırın şeye zarar. Ya, abuk sabuk şeyler yani.
Peki hangisi daha lezzetli simit
Ya odunun çağırırız yani. Odunun tutmaz yani.
tutma?
Ya şimdi odunda bir nem var bak.
Ha, yine aynı Ankara'nın nemine geliyor.
Abi o bak şimdi bir doğalgazın yalın bir ateşi var. Odunun ateşi farklıdır. Orada bir nemle birlikte bir simide nüfuz eden bir sıcaklık var. O bir kuru sıcaklık farklı, bir nemli sıcaklık. Sıcak.
Çünkü program başlamadan evvel İstanbul fırınıyla, İstanbul simidiyle Ankara simidinin farkını konuşurken hep Ankara'nın havasından bahsetmiştik.
Evet. Ama İstanbul'da da şöyle bir şey.
Demek ki
Bu şeyi tam yapmıyorlar da. Orada pekmezi de farklı, un farkı da var. Yani işte farkı da var.
ben Ankara simidini hiçbir şey değişmem.
Gerçi ben de değişmiyorum.
Ve
Ama şunu söyleyeyim ben, sözün kestim kusura bakma.
Estağfurullah.
Eskişehir simidi, İzmir simidi eğer ki simit şeyse bence en güzel simittir.
Hangisi? Eskişehir simidi.
Tamam.
Öyle mi? Bilmiyorum. Tatmadım, tadarız da.
Tamam.
Gider tadarız.
Haşlama değil mi Eskişehir simidi? Haşlama değil mi Eskişehir simidi?
Eskişehir simidini gerçekten yapan usta varsa yapan bence simidin ya o tadı seviyorsan, yanlış anlama bu.
Biz.
Şimdi sen bu tadı seviyorsun, bununla büyümüşsün de bu senin ağzının tadına uyuyor.
Aynen bununla
Ha, onda. O sana tat şey gelmez. Ben ikisinin de ustası olduğuma göre hem meşakkatli ve eziyetli bir işçiliği var onun.
Bilmiyorum. Ben Amerika'ya gittim 3 sene. Hiçbir şey özlemedim.
Simit özledim.
Ama simit, peynir, çay. Ankara'ya gelir gelmez hemen Kızılay'a koştururdum. Doğru hakikaten. Tezgahlar vardı o zaman.
O
Camlı tezgahlar. Kapısında satmıyorlar.
Kızılay'da sattıramaz, satamaz. Sattırmazlar Ya. Bu hele 80'li yıllarda o itirazdan sonra var ya, diyorum ya, bahçeler nerede ya? Bir ulustan alıyoruz ama hem aradan dereden mesela bir yerde yol kenarına gidiyor, gidip saklıyor, bakıyor, zabıta geliyor bu, karşıya kaçarak geçiyor. Böyle kaçarak geçip gidiyordu yani. O ara sokaklarda bile zabıtalar bizi yakalardı ya.
Sevgi Hanım da Davut Bey de Keskinli, Ankara Keskinli. Simitçiyken Sevgi Hanım'ın yüzüne bakmamış. Ama ne zaman usta oldu, ne oldu, nasıl oldu, ne oldu da birlikte oldu. Nasıl birlikte?
Atma, atma o kadar, atma o kadar.
<laughs>
<laughs>
Üstadım şöyle bir şey. Ben Ankara'da çalışıyordum. Yine bizim oralı bir fırın. Köyden de gelmişim. Geldikten sonra 6-7 ay, bir sene gitmem yani. Öyle bir şey yok. Köyden geldim. Genelde bir iki ay oldu. Ya arkadaş içime bir yarım sıkıldı ya. Ya ben köye gidiyorum. Oğlum daha yeni geldim. Çıktım gittim kesiyor. Orada bir taksiye bindim. Köye gittim yani. Bu da köye yeni gelmiş. Birkaç gün gelmiş. Bunun babası ustaydı. Orada Allah nasip etmiş ya kurban olduğum Allah. Bizi de Ankara'dan sırtı gönderdi köye.
Tanıştınız, evlendiniz, 3 tane gül gibi çocuklarınız oldu.
Orada film koptu ya. Evet. Ya keşke 5'ten olsaydı.
Ona ben bir şey diyemem. Ona ben karışmam.
Onun önünü bıraksan 12 tane ister. <laughs> Takım kuralım ister.
Olacak, o da öyle. Bir iki tane, üç tane
Dükkan ne zaman başladı?
98'de başladım. Yani o zamana kadar çalıştım.
98'de.
Ondan sonra ama hep şeyimde vardı. Şimdi ben şeyi seviyorum böyle araştırmayı, bir şeyi seviyorum. Kızılay'da Ulus'ta cam mekanında adam 3000 5000 simit satıyor. Lan diyor ya arkadaş, bu adam bunu satıyorsa dükkan olarak açsak daha fazla satması lazım. Bir şeyim var ama imkan cahil veriyor yani. Ben çekiniyorum. En son Cebek'te Siyasal Fakültesi'nin karşısında Başkent Simit Sarayı olarak orayı açtı.
Öyle mi?
Bak, evet. Allah bereket versin. Çok mükemmel iş yaptık orada. Devam.
Sevgi Hanım'ın icadı olan, bu masada şu anda olmayan içi elma dolgulu bir kurabiye var. Ben onun hayranıyım.
O öbür tarafında. O öbür
Sonra Sevgi Hanım'ın yine keşfettiği diye bildiğim bir menemen var. Güveçte fırında yapılıyor. Eskiden bir de acı yapılıyordu. Şimdi çocuklar da yiyor diye o acı biraz azaltılmış.
Azaltıldı.
Onun da hastasıyım ben. Dolayısıyla Sevgi Hanım da dükkana bir yerden giriyor. Nereden giriyor?
Emekten gibi.
Emek.
Emek 2007'de.
Neyle girdin? Pasta börek mi yoksa
Evet, direkt kasada patron olarak.
Kasada patron olarak girdim.
kasada? Peki ne gün ya yeter Davut tamam. Ben senin pişirdiklerini beğenmiyorum. Ben yapacağım dedim.
Barış sitesinde başladım.
O biz ilk şeyleri yedik. İlk kurabiyeleri biz mi yedik?
Barış, evet.
Birlikte çalışmak nasıl bir duygu? Yani öyle mi?
İyi bir duygu değildi.
<laughs>
Bence iyi bir duygu.
İyi bir duygu.
Çünkü kontrol altına alıyorsun.
<laughs>
Kontrol altına alırız.
Patroniçe burası. Yani özür diliyorum, çok özür dilerim.
Beni denetlemeye kimse yapamaz.
<laughs> Vallahi billahi. Patroniçe burası. Masayı donatan o. Olayı kontrol altında alan o. Peki birlikte çalışırken tamam her iki tarafında bir takım şeyleri var ama aileyi de bu işin içine sokmuşsunuz.
Evet.
Öbür tarafta kızınız, damadınız. Burada oğlunuz, gelininiz, onlar da şu anda bizi çekiyorlar.
Evet.
Onlarla çalışmak nasıl bir duygu? Torunlar geliyor, gidiyor.
Evet. Yani aileyle çalışmak bence çok güzel bir şey. Gerçekten öyle. Yani
Peki hiç böyle üf yetti gari, her gün siz, her gün siz, acık da ben dışarıya gideyim demediniz mi?
yok.
Onu ben derim yani.
Ben çok severim.
<laughs>
O kaçamak yapar. Bir bakarsın göz önünden birden kaybolur. Nerede nerede ya ben alışverişe gittim ya da hiç şey yapmaz.
Ben hayatımda şey değilim. Böyle böyle. Bana deseler ki bir yerin genel müdürlüğünü veriyorum oturmuyor. Vallahi oturmuyorum.
Dolaşacağım, hareket edeceğim diyorsun.
Oturamaz.
Yok. Ben bir yerde oturamam.
Oturamaz. Oturamaz.
Peki bütün bu malzemelerin alışverişini kim yapıyor?
Benim öyle bir şeyim yok. Benim ben gidiyorum.
İşte.
Ben sırf dolaşmak için.
<laughs>
Sırf kaytarmak için.
Ama iyi de malzeme seçiyorsunuz canım. Yani kaytarmak için de gidilmez oralara.
Yok.
Seçtiğim malzemeler
Ben de asla ve asla ikinci sınıfa yer yok.
Nerelerden alışveriş ediyorsunuz?
Kimasa giderim kimasa.
Kim gidiyorsunuz?
Hayatımda neyin olursa olsun bir yere oturduğum zaman da alışverişte de olsun, kendime alacağım bir şey de olsun, ikinci kalite asla şeyim yok. Rahmetli babamdan geçen bir şey benim bana şimdi.
Peki şimdi bugünün koşullarında iyi malzemeyi bulmak çok zor bir iş olsa.
Parayı verdim bunu sana.
Öyle mi?
Bulunmaz diye bir şey yok yani.
Parasıyla her şey var diyor.
Her şey var.
parasıyla her şey var, evet.
Kesinlikle yani.
Bir yere gidersin şunu 1 liraya alırsın, öbür tarafa gidersin.
Ama işte hani yine 3 liraya aldığın un da kötü un olabilir. Olamaz mı? Olur mu?
Olamaz, onu anlarsın.
Burada biliyorsun.
Biliyoruz.
Senelerin tecrübesi var.
Kimse iyi unu, yani kötü unu 3 lira 5 liraya satamıyor.
Peki şimdi Davut Bey'in evdeki hali nasıl? Sürekli yemek mi pişiriyor? Yemek pişirilenleri eleştiriyor mu? Ne yapıyor? Uyuyor bak, uyuyor. <laughs>
Anca uyumaya baktım var en azından.
Uyuyor değil mi? Ya hiç adam uyur mu ya?
Evde hiç iş yapmaz Davut.
Peki yemekler senden sorumlu.
Hiç. Evde hiç iş yapmaz. Çünkü adamın zamanı yok.
Ha, iyi tamam. Bak ama yani bu da muhteşem bir şey.
Yani zamanı yok. Ha.
Kocasını sürekli koruyor, kolluyor. Hiç problem yok.
Aslında sürekli bana kızar.
<laughs>
Elini bir şey vurmuyor diye. Böyle bir priz bozuldu. Bir de kıvrılacak ya. Hayatta yapmam. <laughs>
Hiç sevmez.
O da
O işleri sevmez. Benim o işleri oğlum yapar.
yok, ben şey anlamında diyorum. Şimdi bir adam ustaysa evde de gelir karısının yemeklerine karışır gibi geliyor.
Yok.
Ya bunun tuzunu az koymuşsun. Ona niye o kadar yağ koydun?
Hayır. Kötü yaparsa derim.
<laughs>
Ben de kötü yemek yapmadığıma göre demez, <laughs> diyemez.
Ama
Aşçılık da yap.
Ya, aşçılık da var bu işin içinde.
2 sene. O itiraz döneminde baktım simit sattırmıyorlar. Gölbaşı'nda bir restoranda bir iki sene çalıştım.
O tecrübe de var. Ne güzel.
O tecrübesi de var.
Peki.
Aşçılık tecrübesi de var. Her şey var yani.
Çok.
Ama yoğunluk simit poğaça.
Simit, poğaça. Bir de çok güzel ekmekleriniz var sizin.
Börek, Maraş.
Oo, böreğimiz de çok güzel. Böreği çok güzel açar.
Börekler de güzel. Onu peki açan da sensin.
İyi ustayım dedi.
Tepesinde açar.
Ha, bu çevire çevire.
Tepesinde açar.
Bugün de Fırıncı Davut Usta'daydım. Çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ediyoruz biz.
Teşekkür ederim.
Beyazsa ya kolayla ya ayranla.
Fırına da geleceğiz sabah 5'te.
Tamam.
Böreği de birlikte yapacağız. Şöyle şöyle çevire çevire. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.